Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Vahşicraft serisinin üçüncü bölümüyle sizlerleyim. Evet, hatırladığınız gibi müze, müze yapıyorduk. Tanıtacaktım size. Tamamladım. Ve şimdi tanıtacağım da. Buraya su asansörü yapılmalı. Çok sıkı, çok zor bu. Evet. Şimdi gidiyoruz. Hatırladığınız gibi buraya yol yapmıştım birinci bölümde. Sonra burayı yapıyordum galiba, göstermiştim sizlere. Böyle yaptım doğal gözükmesi için ama Mustafa şuralara koymuş deniz feneri. Deniz bile yok burada. Okyanus, okyanus bırakın deniz bile yok. Ama şuraya böyle bir yer yaptım.
Enkaz durumundaki bina Rıza Bey apartmanıydı. Rıza Bey
Görüyor musunuz? Güzel olmamış mı?
Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli Buse ile konuşmuştu telefondan ve enkazın kurtarılacaklarına dair söz vermişti.
Evet, böyle güzel oldu bence.
Buse'den sevindirici haber dokuz buçuk saatin ardından gelmişti.
Hı. Şimdi şurada böyle bir yer de var.
Buse aynı zamanda İnci isimli bir genç kız da vardı.
Böyle güzel bir kubbe yaptım. Kubbe gibi.
Fıstık vardı.
Aslında neyse, ben çok hızlı girdim.
İnci de kurtarıldı. Hem de köpeği Fıstık'la birlikte.
Evet, hatırladığınız gibi burada böyle bir şey yaptığımı gösterdim mi bilmiyorum ama bakın böyle. Müze gişesi ve güvenlik. Buraya, evet, ben buradayım. Yanımda neler var? Ne, Netherite kılıç.
Kurtarılarak çevredeki hastanelere sevk edildi. Öte yandan bir bilgi daha verelim.
Hı.
E, aldığımız duyumlara göre yine arkamda görmüş olduğunuz Rıza Bey apartmanında ikizler bulunuyor.
Evet.
Çağrı ve Sayra Alp Gündüz isimli ikizler e, ikizler sırasında yalnızlarmış.
Şimdi şöyle ayakkabı olarak da
Yanlarında ailesi yokmuş. E, şu anda gözaltında
bir de İzmir'de deprem olmuş böyle iki tane.
e, çağrıda bulunuyorlar.
Bildiğiniz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle.
E, çocuklarımızı bulmak istiyoruz, onları enkazdan diye.
Birincisi altı nokta altılık bir deprem.
E, ve şu anda biz de aslında tıpkı Buse gibi e, Çağrı ve Sayra'dan güzel haberler bekliyoruz.
İkincisi de beş büyüklüğünde bir artçı deprem. Artçı depremler o kadar büyük mü oluyor ya?
İkizlerin de sağ salim kurtarılmasını biz de umutla bekliyoruz. E, tabii aslında demin de söylediğimiz gibi depremzedelerin burada aslında tam bir kaos havası da var.
Vay be. Yani biz Japonya'da yedi büyüklüğünde evler yıkılmıyor.
E, dolayısıyla e, kaybeden insanlar var.
Bizde beş büyüklüğündeyken apartmanlar kütür kütür dökülüyor.
Yakınlarından bekleyen insanlar var. Herkes hem umutlu hem de gergin hem de tedirgin bir
Vay be, Japonlar on depremde bizimkini yaşıyorlar.
Dolayısıyla şunu da belirtelim. E, çevre
Neyse. Böyle burası bir giriş. Bakın burada bölüm sıfır sıfır kitabı var. Eğer seriyi bitirince link verirsem buradan okursunuz. Evet, burada şey var, böyle yerler. Güzel oldu bence. Çok iyi yaptım. Gerçi şurayı kırayım bir. Şuradan basamak alacağım. Hı. Neyse. Mustafa çok blok koymuş arkadaşlar. Ya Mustafa sen çok koymuşsun. Yeri hep donatmışsın böyle. Kır ya. Hiç dokunmayacaktın hiç. Mustafa ya of ya. Her şeyi bozdun.
Tahta olunca daha iyi gözüküyor.
Hayır, hayır tahta istemiyorum ben. Doğal gözükmesini istiyordum. Evet arkadaşlar, Mustafa yine her şeyi bozdu.
O zaman ben
Git.
gidiyorum.
Güle güle. Ayrıldı. Neyse. Şuraları da kıracağım. Hop. Şuraya bir tane daha. Böyle. Neyse, Mustafa çok koydu ama Mustafa ayrıldı diyor. Şimdi de katıldı diyor. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle yaptım. Evet. Neyse, bakın gördüğünüz gibi böyle doğal bir yer yapmaya çalıştım. Şuraları kırayım bir. Hop. Hop. Ben de diyordum niye bu kadar çok diye çıkamıyorum basamaklardan. Yarım blok değil mi diye düşünüyordum. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oldu. Güzel bir yapı bence. Şuraya şuraya zemine yaparsam veya asarsam böyle burayı köprü gibi. Hmm, neyse. Hop. Gördüğünüz gibi burada şey var. Buraya da gireceğim şimdi hemen.
Abi katlı yapıyorum sana şimdi.
Yap.
Ben yaptım.
Böyle böyle.
Ee, öncelikle sağ olsun.
Neyse ya. Mustafa'nın e, bu trolü beni sinirlendirdi.
E, Tabiatıyla
Bir dakika, çok mu gittim?
e, çok bilinen bir yerde kırıldı.
Heh, şurada.
Etrafındaki faylar sürekli kırılmıştı. doksan ikide Tuzla fayı, Gülbahçe fayı beş nokta yedi, iki bin beşte kırılmıştı.
Aslında şurayı daha güzel yapabilirmişim.
Sokaklar yedi üçte kırılmıştı. Ee, bunun gibi İzmir'de geçmişti.
Neyse, hatta şimdi yapmayı düşünüyorum.
Ama yine de doksan yedide değişik bir kırılma yapmıştı bu.
Alayım.
Bu sefer daha büyük, yani bunlara göre, ama bu sistemin içinde daha büyük bir e, kol kırıldı. E, ve bunu ne toplum olarak hepimizin e, aslında e, imza attığımız bir durum var. Doğu Batı dipten ve Kuzey İzmir'in e, çöktüğü e, ve İstanbul'un yükseldiği bir normal fay yani. Hareket etmesi normal bir fay kırıldı.
Hop.
Ve bu kırılmayla beraber bir afet yaşandı.
Böyle.
Şimdi bundan sonra ne olur? Bundan sonra ne olur? E, kimse söyleyemez doğrusu. Yani bundan sonra nere kırılır?
Hı.
Dağınık kırılır işte. Dağ e,
Tam daire yapamadım ama böyle de güzel oldu yani.
Allah'ın payı e, bir noktada.
Güzel oldu arkadaşlar bence.
Evet.
Böyle içeriği görebiliyoruz.
E, olabilir. Yoksa daha saydığı bazı kırılmalı segmentler vardı.
İçeridekiler de bizi görebiliyor. Neyse, videomuzun sonuna geldik.
Gülbahçe fayında, Bornova fayında, fayında falan.
Ama dur, günlük yazacağım hemen.
Buralar zaten şu an biraz kırılıyor gibi doksan. Çünkü buradaki yapılar üzerinde de e, hasarların yoğunlaştığını görüyoruz. E, bundan sonra nere kırılırı e, hiç belli değil. Yani bunu söyleyen de e, bu için e, doğru bir iş yapmıyor, sorumlu davranmıyor. Yarın da kırılabilir bu hatlarda, e, belki elli yıl kırılmaz. E, dolayısıyla bu işe böyle bakmamız lazım. E, ve bu konuda e, spekülatif açıklamalardan da kaçınmamız lazım. E, dikkat ederseniz sürekli deprem olunca e, bazı hocalarımız ben burayı bildim, onu söyledim, bunu söyledim. Bunlar doğru işler mi?
Ne yaptı?
Bunlar doğru işler. E, son depremlere bakıldığı zaman yok Yedisu fayı kırılacak, yok e, işte Türkoğlu kırılacak, yok işte
Neyse.
Ayrıldım abi.
efendim e, Balıkesir hattı kırılacak, yok Marmara Denizi kırılacak.
Yanlış.
Dikkat edin, e, bir sürü yerler söyleniyor, gerilimi artırılıyor ama başka bir yerler de kırılıyor. Şu an e, Türkiye'de yüzlerce yıldır bekleyen fay var.
Hop. İmzala ve kapat.
Bunlar bir kısmı iki yüz yıl sonra kırılacak, bir kısmı üç yüz yıl sonra kırılacak.
Şimdi şuradan
Mesela Şehitlik biliyor, doksan dokuz depremleri olan fay yaklaşık iki yüz seksen yılda bir kırılır. Yani son on dokuz, on yedi Ağustos doksan dokuz depreminin kırıldığı fayın tekrarlama tendensi var.
hop şuraya koy koyuyorum bölüm üç. Zırhlar da koyacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.
Ama çok deprem
Görüşürüz. Hoşça kalın.